Manşet Haber'den herkese merhaba. Bugün tek bir manşet haberim var size. Çünkü bu vereceğim manşet haberin dışında bütün haberler önemsiz ve anlamsız kalıyor. Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu sabah itibarıyla şu tweet'i paylaştı. Canım Ahmet bizden ayrıldı. Annesinden, kardeşlerinden ve doyamadığı babasından ayrıldı. Gece babası son anında yetişsin diye çok uğraştık. 3 kez kalbi duran Ahmet için savcı ısrarla babayı ancak sabah gönderebileceğini söyledi. Yetişemedi baba. Kavuşturmamakta inat etmişlerdi hep. Ahmet 3 gün önce yoğun bakıma kaldırılmıştı. Artık sadece bir mucize bekleniyordu. Ama Ahmet Burhan'ın minik bedeni daha fazla dayanamadı. Minik bir dileği vardı. Bu zor günlerinde babasını yanında görmek istiyordu. Çok mu zordu Ahmet'in dileğini yerine getirmek? Çok mu zordu babasıyla göz göze, el ele gelmelerini sağlamak? Çok mu zordu?
Biliyorum, biliyorum oğlum, biliyorum.
Baba, ben sensiz ne yapacağım?
Rabbim şu.
Dayanamıyorum artık. Artık gel.
Oğlum gelmek istiyorum. Gelemiyorum babacığım, gelemiyorum oğlum.
Dayanamıyorum. Dayanamıyorum ben sensiz.
Oğlum bırakmıyorlar yavrum.
Gel artık. Ben dayanamıyorum. Ben sensiz ne yapacağım artık burada?
Biliyorum, biliyorum oğlum, ben de sensiz bir şey yapamıyorum.
Dün gece Ahmet'in minik kalbi 3 kere durmuştu. Bari son dakikaları dendi. Son dakikalarında olsun babasıyla buluşsun diye savcı ile gece boyunca irtibata geçilmişti. Ama izin alınamamıştı. Ve dün geceyi Ahmet Zeki Ataç şöyle anlatmıştı.
Öyle yani durum bu. Şu an durumu iyi değil. Yoğun bakım aldılar zaten. Ben de yanına gidemiyorum. Kapıda bekliyorum şu an. Ve inan yemin ediyorum son 3-4 gündür o kadar çok baba diye ağladı ki ben artık hiçbir şey demiyorum. Zaten o zaman da demiştim herhalde bu çocuğu anca cenazesini göndereceksiniz demiştim. Doktora tekrar sordum durum ne dedim. Yoğun bakımda zaten Ahmet. Ben de
Erdoğan rejimi savcıları ile gücünü Ahmet üzerinden böyle göstermişti. Yoğun bakımdaki Ahmet Ataç hayata veda etti. Baba, baba diye vefat etti. Babasına biriktirdiği özlemlerle gitti. Ahmet Burhan Ege'de Meriç'te boğulan Feridun Madenlerle, Esat Akçabaylarla, Halil Münir Abdülrezzaklarla ve diğer mazlum çocuklarla birlikte cennet yamaçlarında artık. Ahmet Burhan'ın başta anne babası olmak üzere bütün sevenlerine sabırlar diliyorum. Zalimler ve destekçilerine de Allah'larından bulsunlar demekten başka bir şey diyemiyorum.